Dün gece, dün gece attığım her adım o cüzdanından gizemli Ümran Hanım'ı yanıma almama kadar her adımım hesaplıydı. Her şeyi hesap etmişim de oğlumun adımlarını hesaplayamamışım ha. Meğer oğlum babasının sözü yerine keyfinin kayasını dinler olmuş. Bak, oğul baba sözünden çıkınca babanın hali nice olurmuş. Bak!
Bu nasıl oldu baba?
Nasıl oldu? Bak nasıl olduğunu göstereyim. Aynen böyle oldu. Şu musibet hayra vesile olmasaydı ben sana bunun nasıl olduğunu uygulamalı gösterirdim ama oğlumun başına buyruklu yüzünden yediğim bir yumruk bin hayra vesile oldu.
Yeni bir şey mi öğrendik?
Esas kadının kim olduğunu öğrendik. Dün geceden beri düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Evli yasak aşkının ablasını evinde hizmetçi diye çalıştırıyorsun. Hizmetçi. Ama hayatındaki en büyük düşmanın yasak aşkına değil, evindeki hizmetçiye yaklaşınca cız. Şöyle ucundan azıcık dokununca hemen yumruğu yiyor. Yani yasak aşkına yaklaşınca değil. Yasak aşkınla çarşaf çarşaf magazin sayfalarında çıkınca değil. O yumruk yasak aşkının ablası olan evindeki hizmetçiye yaklaşınca konuşuyor. Umay Karay dokunulmaz değil. Ümran Kara dokunulmaz. Ümran Kara dokunulmazsa şu boyacı kız eskisinden çok daha önemli artık.
Baba bilmen gereken bir şey var. Kız. Kız işi bıraktı.
Kız önemli. Önemli.